Bayanlar baylar, çok güzel hareketlere hoş geldiniz.
Bir daha o kızla görüşmeni istemiyorum.
O kız dediğin benim ablam. Senin de görümcen. O...
Daha evime gideceğim. Yemeğimi pişireceğim. Bundan evime ben de seni zorladım.
Gotik ne demek?
Etine dolgun bir kız buldum dedin. Koyu kumral saç, hafif dişlek dedin. At gibi dedin. Altılıyı tutturduk kanka dedin. Uğruna.
Burada bipli bir kelime var mıydı? Vardı diyor. Hangisi?
Çok Güzel Hareketler Bunlar yeni bölümüyle yarın akşam Kanal D'de.
Olamadım yönetici. Bitirelim bu skeci.
Adamın kucağındaydı. Nazlı da yanında. Bitmiş.
Mustafa bu eve.
Bizi alalım da. Bu işi yapmanın tek bir yolu var.
Geçmişin seni bu evde bile... Benden ve çocuktan uzak dur. Anladın mı?
Yapamayacaksın. Buna asla izin vermem.
İzin isteyen kim?
Nazlı'yla nasıl bir ilişkin var?
Bak eşkıya, ömrüm senin gibileri haddini bildirmekle geçti.
Aşk Yakar. Yeni bölümüyle de.
Yeni Clean and Clear derinlemesine etkili temizleme jeli. Benzersiz ferahlatıcı formülü sayesinde gözeneklerinizi derinlemesine temizler. Gerçekse derinden hissedersin. Siz de gerçek.